Ablasının bir taneleri.
Rızık zamanı.
Bula, abula. Tamamen hayal ürünü.
Evet, kimseyi alakadar etmez.
Ablasının bir taneleri, İsmail Türü taneleri. Aşko, Kuşko, Ninja, Turtles'larım. Hayırlı Ramazanlar bir tanem. Hayırlı Ramazanlar kelebeklerim. Ablasının küçük patatesleri. İftarımıza hoş geldiniz. Ablasının bir taneleri. Abla, abla bugün ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Bugün bir tanem Ramazan'ın ilk günü iftar yemeği yapıyoruz. Arkada tavuğuma bakın. Tavuğuma bakın. Uf, harika bir fırında tüm tavuk yapıp hepsini tek başıma yiyeceğim. Puf, top patladı. Çabuk hızlıca hareket etmeliyim. Şimdi malzemelerimi gösteriyorum. Bugün iftarda ne yapacağız? Fırında bir tüm tavuk ve harika bir salata yapacağım. Evet kelebeklerim, İncittin Lezzetsaçan'la iftara doğruya hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, elimizde bir adet tüm tavuğumuz var. Tüm tavuğumuz. Ben aslında bugün tantuni yapacaktım bir tanem ama bir türlü tavuğum çözülmediği için ve güzel tavuk bulamadığım için tantuniden vazgeçtim. Ve sonunda yine tüm tavuğa döndük. Bugün eski Türk filmlerindeki kötücül adamlar gibi tüm tavuğu bir kere de dendim yiyeceğim. Öyle bir planım var. O zaman hazırsanız başlıyorum. İki tane domatese, şu iki domatese on altı lira verdim. İki tane domatese on altı lira verdim. Allah'ım moralim çok bozuldu ya. İnşallah bacağım falan yırtılmaz burada. Bacağım yırtılacak gibi duruyor. Bacağım yırtılma. Ama düşerim, gözüme bıçak bıçak girer. Kız düzgün durayım. Gel. Hoş geldin. Turşuhan geldi aşağıda. Görüyorsunuz bana bağırıyor. Ne var Turşuhan? Ne var bir tanem? Annen iftar yemeği hazırlıyor. İncittin Lezzetsaçan'la iftara doğruya hoş geldiniz bir tanem. Neredesin? Gel. Gel sen de gir yemeğime gel. Gel Şurtuhan. Gel. Gel bir tanem. Turşuhan da yanımda. Yanımda ama göremiyorsunuz. Aa, çıktı vallahi. Evet, iftar yemeğinde bana yardımcı cüce cinler var. Şurada görebilirsiniz yardımcı cüce cinlerimi. Hoş geldiniz. Mirket oluyor, iki ayağı üstüne dikiliyor. Hoş geldin bir tanem. Annen rızık pişiriyor. İyi bir çocuk olursan rızığı hak edebilirsin. Ama iyi bir çocuk olmazsan hak edemezsin, tamam mı?
Anne şimdi harika bir yemek yapacak Turşu Hanım. Unutmak kolaydır ödeme. Unutur şunu çürütü hanım. Unutur şunu, unutur şunu. Ama bu şekilde ben var ya iftara yemeğe yetiştiremem ha. Hızlı olmalıyım. Evet, bu yemeğin tarifi nereden geliyor diye sorarsanız bu yemeğin tarifi tembellikten geliyor. Ay abla, Emine beder misin abla? Beder misin, betmez misin? Aa! <laughs> Evet, bu da böyle bir yemek oluyor. Çırtı Hanım, cıvık götlüş annesini. Ne istiyorsun Çırtı Hanım? Uh, uh. Unutur şunu çürütü hanım. İftarımıza hoş geldiniz. Tavuk alayı. Ben bunu böyle koyacağım. Sürekli YouTube'dan yeni dizilere başlıyorum. Bir sürü diziye başladım. Mesela Bahar dizisine başladım. Ondan sonra bir tane adam var, bir tane kızı öldürdü zannediyorlar ama aslında öldürmemiş. Sonra o çocuğun, onun çocuğunun fotoğrafik hafızası var falan. Ondan sonra bir. O öyle bir adam var. Onu izlemeye başladım. Yerli Suits'e benzeyen bir şey. Ondan sonra on bir. Başka ne izledim? Kız bir sürü şey izledim. Şimdi yeni bir tane diziye başladım. Şevval Sam var içerisinde. Ya şeyli bir beyle evleniyor. Zengin ve yakışıklı bir beyle evleniyor. Evet, böyle şeyler yapmaya başladım. Belli ki canım çok sıkılıyor. Hayatsız gibi yaşadığım için. Ama sen, uf, lavabom tıkanıyor ya. Bu ne biçim bir hayat ya? Elimle lavabo açıyorum ya. Bu ne biçim bir pislik ya? Şurtı Hanım.
Annesi bir tanesi.
Şuradan size şurtanı göstermek istiyorum. Gelebilirsin yanıma. Gelebilirsin bir tanem yanıma. Tavuğumun içine girebilirsin. Çok yaklaşırsan şimdi de pişir. Ama yuvarlandı oğlum. Yapma bir tanem. Yapma bir tanem. Ay dombalak. Dombalak atan bir çocuk bu. Aa, ben turşu şeyleri tırmaklamasın diye koltukları mahvetti. Şurada görüyorsunuzdur tiftik tiftik koltuklarım. Ve bir malzeme aldım. Hemen onu göstereceğim size. Şöyle bir şey. Bu şeffaf kağıt gibi bir şey. Koltukların yanına yapıştırıyorsun ve tırmalamayı kesiyor. Onu Instagram'da paylaşacağım. Takip eden görür, etmeyen göremez canım. Oğlum burada gavurluk yapmaya devam ediyor. Annesi yemek yapıp ızdırap çekerken. O da öyle bir çocuk. İşe yaramayı tercih etmeyen bir işi.
Bak herkes sana diyor ki hiçbir şey yapmıyor diyor. Çurtuhan. Hiç çalışmıyor evde, nasıl kedi bu diyorlar. Hadi git biraz ekmek parası getir. Unutur şunu çurtuhanım. Unutur şunu, unutur şunu çurutuhanım. Aman, burada benim biberlerim kalmış. Unutur şunu çurutuhanım. Şuruşumu, alışırışımı. Şimdi elimi de bir yürek. Sana canı segerek, delice severek. Güm güm atıyor çok üzülerek. Ah abla bağırma, domşuların gelecek. Oh yoruldum, şekerim düştü kız. Abla kız. Bunlarımı da böyle tepsinin kenarlarına koymak istiyorum. Olayıdır ölümü. Ah incittin ah. Yıka bulaşık makinesi yıka. Birazcık salça aldım. Birazcık tuz koyuyorum. Birazcık tuzu şeye de koyayım şöyle tavamın üstüne. Çeker onu zaten o. Ondan kelli cazıma birazcık karabiber koyuyorum. Birazcık kekik koyuyorum. Kekik bizim yayladan görüyorsunuz. Oh! İçerisine zeytinyağı pahalı olduğu için ayçiçek yağı koyacağım. Sıvı yağ, zeytinyağımı sokakta bulmadım. Çok pahalı. Gidip iki iki zeytinyağı alamam. Ayçiçek yağı yeter. Adam olana çok bile. Unutmak kolaydır elime. Karıştırıyorum. Unutursun incittinim. Ben bu tarifi hep yapıyorum dersem yalan olur. Her defasında farklı bir şeyler koyuyorum. Hiçbir tarifin birbirinin aynısı olmaz. Çünkü her defasında kafamdan uyduruklarım. O yüzden benim yaptığımı yapmayın, dediğimi de yapmayın. Ne gerek var? Çok bilgili birisi olsaydım aşçı olurdum zaten. Bunun tadının nasıl olacağını dair hiçbir fikrim yok. Bir sürü tuz attım. Kesin çok kötü olacak. Bağırma annene. Çok ayıp. Bak herkesin kedileri nasıl akıllı uslu. Gavurluk etme. Of tavuğuma bakar mısınız? Kapatıyorum şu an kapağını. Hoşça kal tavuk, seni birazdan yiyeceğiz. Salata yapacağım ama çok üşeniyorum şu an salata yapmaya. Bu nasıl bir iftar menüsü ya? Üşenmeli iftar mı olur? İncik. Hani lamajan ruhu.
Haydi Turşuhan, Ramazan ruhu bir tane. Hiç yok bizim evde Ramazan ruhu. Soğan var. Soğanlarımı doğruyorum. Bu sadece soğan ve göbek maruldan oluşan bir salata olacak. Ben salata malzemelerimi elimde doğruyorum. Çünkü bir profesyonelim bu konuda. Ağacımdan olmuş karani. Çırtı Hanım! Alışmak dolayıdır deme. Alışırışını Çırtı Hanım. Alışırışın. Alışırışın bir tanem. Çırtı Hanım göbeğinde yatan bir güvercin oluşum. Cano cano. Cano. Hele sen cano kemin o ke Turşuhan. Bir tanem benim. Çırtıhan'ın göbeğinde yatan güvercin oluşum. Türkü oluşum dillerde turşum turşum. Diyar diyar dolaşım bir tanem. Ay ağacımı sulandırdı ya. Bu yemek mi yoksa sen mi benim ağacımı sulandırdın? Ay kız benim kuru domatesim varmış ya. Hemen bunu hemen hemen bir zeytinyağına koyuyorum. Türkiye olşan dillerde turşu diyar diyar dolaşsın. Öp annenin elini. Bayramda elimi öpersen haçlık veririm sana ha. Sana ha. Sana he. Turşuhanın göbeğinde. Evet, hazırsak fırını açıyorum. Wow, bunun olacağını biliyordum. Aman tanrım, harika görünüyor, harika. Ay bebeğim, ablanız olay, ablanız star, bakar mısın? Hmm. Evet abla, tabağımın son hali bu şekilde. Hemen tadım aşamasına geçiyorum. Hmm. Of, tavuk bu dünyada benim en sevdiğim yemek. En... Buf! Top açıldı. Hazırım yemeğe. Hemen yiyeyim yemeğimi. Of. Yiyeyim. Dostum. On üzerinden on olmuş. Harika olmuş. Bu lezzet bir harika dostum. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Afiyet olsun. Hmm.
Eminim burası bittikten sonrasında da
Harika. Ablasının bir taneleri yemeğimi yedim hemen yattım yer yemez. Çünkü ben böyle birisiyim. Vallahi güzel oldu yani iftar yemeğinden beklentim biraz daha fazla olabilirdi. Bir çorba yapabilirdim yanına.
Salatayı daha güzel yapabilirdim ama yapmadım. Çünkü ben de böyle bir işiyim. Canım istemedi, yapmadım. Benim iftar yemeğim canım böyle istedi. Üşendim, yoruldum. Yemeğimi yedim ve olduğum yere yuvarlandım. Turşahan tutuyor mu? Daha da kimseyi alakadar etmez. Yemekten sonra kimse beni koltuktan kaldıramaz. O kadar. Ablanız sizi seviyor, ablanız sizi öpüyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Neden? Çünkü bir incittin kolay yetişmiyor. Ben şimdi Turşan'ın göbeğini seve seve yuvarlanacağım. Şöyle şöyle bir tanem, annemin kanalına abone olun de tatlı kelebeğim. Uf. Hoşçakalın. Ablanız sizi öpüyor.